Arkadaşlar, bugün Duru ve Doğa ile birlikte mutfağımızı diziyoruz. Hazır mısınız? Doğa malzemeleri Duru'ya verecek. Duru da mutfaktaki yerlerine yerleştirecek. Hazır mısın? Mısın Duru? Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Duru'nun dişi çıkmıştı. Bir önceki videomuzda paylaşmıştık.
İkinci dişi de sana.
Öbürü de sallanıyor. Evet, artık Duru büyüyorsun.
İki tane diş var.
Evet. Bak yerine geri gelmeye başlamış. Hadi bakalım. Doğa sırayla malzemeleri ablana ver. Ablan da mutfaktaki yerlerine yerleştirsin. Tamam mı? Tabakları bence raflara diz Duru.
Hayır.
Yiyecekler aşağıda olsun.
Anne.
Efendim.
Şimdi burası yiyecek tarafı, burada tabak tarafı.
Tamam, hadi koy bakalım. Nasıl istiyorsan öyle olsun. Ver bakalım malzemeleri ablana Doğa. Evet, Doğa tabakları bir bir ablasına veriyor. Diz bakalım Doğa. Evet, ne kadar çok tabağımız varmış ya arkadaşlar, şuna bakar mısınız? Bir de biz bunları ayırdık. İkiye böldük arkadaşlar. Bir kısmı dedi ki mutfağımızda dursun, bir kısmı da kutumuzda dursun. Kutuyu kaldırdık. Tabak bitti mi? Yiyecekleri ver şimdi. Üzüm. Bakalım pizza.
Pizza. Bizim en sevdiğim.
Evet. Başka? Allah, tavuk butları.
Arkadaşlar şurada. Tavuk.
Evet, şimdi Duru ve Doğa bana bunlarla yemek hazırlayacak. Tost,
Doğa, sen bana ver, ben pişireyim.
kek.
Tamam mı?
Hadi bakalım.
Ve arkadaşlar bebeği de yere yatmışlar.
Evet. <laughs> Evet, tatlılar.
Kokoş bebek. Ver.
Korkunç bebek.
Doğa. Öpebilir miyim?
Küçücük bebek arkadaşlar, şuna bakar mısınız?
Anne koca yerine götüreyim mi?
Minnacık bir bebiş. Evet, ver hadi yiyecekleri.
Yemek yiyelim.
Bitti mi yiyecekler? O kadar mı Doğa? Havuçlar mı var? Evet arkadaşlar, iki tane havucumuz var.
Belki kardan adam yaparız.
Evet, kar yağarsa kardan adam yaparız. Başka neler var Doğa?
Kardan adam yapalım. Bunun avuç takalım.
Evet. <laughs>
Kardan adam yaparım. Bunu da havuç takalım.
Senin burnun var ama. <laughs> Kardan adamın burnuna takarız onları. Hadi devam edelim. Doğa. Ver ablana hadi. Bardakları Duru üste diz. Bardakları ver anneciğim. Ketçap.
Ketçabı.
Oraya mı koyacaksın ketçabı? Portakal.
Ucu nerede portakalın? Evet, portakal Böyle gel.
Evet, portakalı da hazırladık.
Biberim.
Tabak çıktı bir tane. Tabakların arasına koy onu Duru. Evet. Onun altı yok, o kalsın. Bence o kalsın. Sosis. Evet, sosislerimiz.
Bunu ver.
Hadi bardakları.
Dur ya.
Tamam, yapıştırsın Doğa. Sonra bardakları ver bence. Bardakları dizsin Doğa abla.
Tamam.
Hadi bardakları da üst kata diz Duru. Ha, tatlı çıktı bardağın içinde. <laughs> Donut.
Arkadaşlar domatesi sevmeyen var mı?
Yokmuş. Hadi.
Doğa çilek. Çileği de nerede?
Hadi bardakları diz bakalım Duru.
Anne.
Heh. Evet, bisküvit var. Şu bardağı da koy bakalım. Üst rafa dizeceksin.
Anne ben nerede?
Şu bardağı da üst rafa koy.
Makaron burada kaldı.
Makaron bardağın içinde mi kaldı? Aa, nasıl girmiş bu buraya böyle?
Ben soktum.
Sen mi soktun?
Evet.
Nasıl çıkacak bu? Evet, çıkarttım arkadaşlar makaronu. Makaronu da koy yiyeceklerin yanına Duru. Koy hadi, yiyeceklerin yanına koy.
Yanmış.
Bu limonataların kapakları nerede?
Burası bitti.
Limonataların kapakları nerede? Ah. Diğerini de koy bakalım.
Şuraya koy.
Hayır, limonataların kapaklarıyla koy. Duru, ne yaptın buralara? Hep dağıtmışsın buraları ya.
Anne. Anne oyun oynuyordum.
Ama bu nasıl oyun böyle? Her yeri dağıtmışsın.
Anne Mickey Mouse'da yatıyor.
Mickey Mouse yatıyor mu? Bakayım. Getir bebek arabasını. Bebek arabası da çok güzelmiş. Pembe pembe.
Buraya da anne kıyafetleri koydum.
Kıyafetleri mi koydun oraya da?
Hı hı.
Tamam. Ha, bu Mickey Mouse'u kim sürecek?
Ben.
Birisini getir. Birisini getir bu. Buraya salıncağa da birisini oturttur. Aa, mama sandalyesine de biberon koymuş arkadaşlar. Bakar mısınız? Orayı da hep dağıtmışsın Duru. Şuna bak. Ben onların kıyafetlerini giydirmiştim dün.
Ya.
Gene kim çıkarttı?
Ben.
Sen mi çıkarttın? Bakalım burada kimler varmış. Kay bakalım. Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Duru her tarafı dağıtmış. Bu bisikletli kızdı Duru. Bunun bisikleti nerede? Getir, bisikletine bindirelim. Şurada bak. Getir onun bisikletini. Evet, getir bakalım. Tut bisikletini. Bisikletine bindirelim bu bisikletli kızı. Bin bakalım bisikletli kız. Bisikletine bin. Evet, bindi. Koy ayaklarını da. Pedallara koy ayaklarını da.
Çıkarttın kız, düşürdün.
<laughs>
Başka kimler var? Getir bakalım. Başka kimler varmış?
Anne durma yeri de var.
Evet, bisikletin durma yeri de var. Arkadaşlar bakar mısınız elbisesine nasıl olmuş? Bunu ben yaptım. Nasıl olmuştur elbisesi?
Güzel.
Beğendin mi?
Evet. Anne bak duruyor.
Evet. Başka kimler var? Şu Rapunzel'i falan getirsene. Bella'yı, Rapunzel'i, Ariel'i. Sen hangisini seviyorsun aralarında en çok? En çok sevdiğin hangisi? Kim o?
Anne.
Anna'yı mı seviyorsun? Peki başka? Hadi Duru öbürlerine de göster bize. Bak orada Ken de var. Diğer Ken'ler nerede? Bir sürü Ken'imiz vardı bizim.
Bir.
Bir tanesi burada sadece. Diğerleri yok.
Odam.
Bu da Duru, hatırlıyor musun? Bu neydi? Kampçı Ken miydi?
Kap. Onun gözlüğünü ben bir yere koydum. Dur.
Evet, bunun gözlüğü vardı arkadaşlar böyle. Termosu vardı. Aa, dürbünü vardı. Evet, dürbününü takalım böyle boynuna. Bir de çantası vardı bunun, hatırlıyor musun Duru? Yemek çantası gibi böyle. Şöyle boynuna takılıyor arkadaşlar, durmuyor. Niye durmuyor Duru bu?
Anne ver bak.
Ha, orada takılma yeri mi var? Pardon. Tak hadi. Tak bakalım, sen yapabilecek misin? Ben yapamadım. Evet arkadaşlar bakar mısınız? Duru yaptı, ben <laughs> yapamadım. Evet, ben takamadım arkadaşlar, bakar mısınız? Duru taktı boynuna. Başka kimler var?
Bak.
Kim o? Rapunzel. Arkadaşlar bakar mısınız?
Anne onun nini kırı da var.
Unicorn'u mu var? Nerede? Rapunzel'in unicorn'u mu bu? Evet arkadaşlar, Duru Rapunzel'in unicorn'u yapmış. Bakar mısınız? Bu ama My Little Pony. Unicorn olması için burasında boynuzu olması lazım. Boynuzu olmayanlar My Little Pony. Başka kimler var arkadaşlar? Bakalım bakalım. Bakın burada Elsa var arkadaşlar. Bu yeni Elsa, bir de eski Elsa'mız vardı. Eski Elsa nerede Duru? Aa, gözümün önündeymiş, dur. Evet, unicorn tacı. Kime takalım bunu?
Robot.
Rapunzel'e mi takacaksın? Hadi tak bakalım. Oldu mu?
Dur ben takayım mı?
Taktım.
Taktın mı? Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Unicorn'u taç taktı Duru. Rapunzel'e çok güzel oldu. Bak ben Duru arkadaşlarına eski Elsa'yı gösteriyordum. Bu eski Elsa arkadaşlar. Bunu, evet, bunu Duru kaç yaşındaydın Duru sen?
Orijinal Elsa.
2 yaşında filandı bunu aldığımızda Duru. Evet, kardeşin yemiş ebelerini, <laughs> şuna bakar mısınız?
<laughs> Küçükken ben yemişim.
Evet, bu da yeni Elsa arkadaşlar, bakın. Bunu da geçen sene mi almıştık Duru? Bunu da geçen sene aldık, evet.
Bu Doğan'ın, öbürü de benim.
Evet.
Hayır hayır, bunların ikisi Doğan'ın, benimkini Rapunzel almıştınız.
Evet, bunlar kardeş ikisi değil mi? Elsa ile Anna. Zaten yüzleri bak aynısı.
Ortası.
Duru yan yana bir getir bak. Aa bak, bir gizem çözdük. Aynısı. Suratlarına bakar mısın?
<laughs>
Gördün mü? Sadece saç renkleri farklı.
Anne bir dakika, bunların gözleri farklı değil.
Aynı bence. Değil mi? Bak Moana'yı getirelim bir de.
Moana.
Moana.
Mohana.
Moana. Moana'nın saçları çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bakar mısınız?
Ben ördüm.
Kıvırcık kıvırcık çok güzel.
Ördüm.
Gördün mü? Çok güzel olmuş Duru.
Kıvırcığı da ben yaptım.
Başka kim var orada? Pamuk Prenses var. Ariel var.
Allah.
Bella var.
Tinkerbell var.
Tinkerbell'i de getir.
Bakın burada bir tane daha Tinkerbell.
Bir şey söyleyeceğim. Evet, Tinkerbell'i getirir misin bir? Tinkerbell'in aynısını buldum Duru ben.
Hani?
Bak. Bak bu da moru.
<laughs>
Gördün mü?
Bunların ikisi kardeş Tinkerbell'ler.
Evet.
Ama bunda kurdele yok.
Kimde? Kurdele değil, eteği yok. Onun da eteği vardı. Nereye gitmiş kim bilir. Şu kıyafetlerin arasında var mı?
<laughs> Anne soralım. Biliyorlar bak.
Evet, bu kıyafetlerin arasında yok. Aa, Chelsea'nin eteğini buldum Duru.
Ne?
Bak bu Chelsea'nin eteği bu. Ah.
Oyun mu?
Evet, onun eteği o zaten. Orijinal eteği oydu.
Gerçekten.
Kutusundan o etekle birlikte çıktı.